Sonra baktım ki dedim bu tıfıl bir oğlan dedim ya. Böyle dedim jandarma komando mu olur dedim ya.
Vallahi ben de gözüme kestirdim. Eğer dedim bir maraz çıkarsa ilk önce bu sakallıya girişeceğim diye.
Hey gidi be. Ne günlerdi değil mi?
Vallahi.
Cizre'deydik değil mi biz o zaman?
Tabii tabii. Ya Süleyman hatırlar mısın? Bir tane manyak yüzbaşı vardı. Mantar İsmail.
Man Mantar İsmail mi?
Hani böyle üstte bile iki tane tabancayla gezerdi.
Ha, delinin tekiydi ya o. Neydi onun sıkıntısı ya?
<laughs> Vallahi ben sana onun sıkıntısını anlatayım. Bir gün bu bakkalda alışveriş yapıyor. Tam o sırada tak bakkal baskın yiyor abi.
Ee?
Bu çatışmaya başlıyor tabii. Ama böyle şarjör tak, tak çıkart tak, çıkart tak, çıkart tak derken mühimmat bitiyor abi. Etrafına bakıyor, bakkalda çatapat tabancası var, mantar tabancalar.
Ee?
<laughs> Kapıyor abi onlara. Çatışmayla onlarla devam ediyor abi. Dışarıdan ilk önce bir kıllanıyorlar tabii ama öyle yediremiyorlar da anlayamıyorlar ne oluyor ne bitiyor. Adam yardım gelene kadar abi çatapatla savaşıyor.
Vay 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 vay. Mantara bak. <laughs> İyi fikir ama ha.
Tabii canım.
Hey gidi ya. Biz de iyice bir yaşlandık artık ya Osmancığım.
Vallahi kendi adına konuş. Ben hala zımba gibiyim.
Benim neyim var?
<laughs> Abi sen bir kere sandalye tepesinde uyukluyorsun, bu bir.
Evet.
Telefonun çalar duymazsın, kulakların işitmiyor. Çok çabuk yoruluyorsun. Ellerin titriyor.
Kızmayacağım, kızmayacağım sana. Sırf beni uyanık tutmak için bilinçli yapıyorsun. Kızmayacağım. Bak ne diyeceğim. Sen şu Colt'ların yeni modelini gördün?
İyi onlar. Ama ben bir tane simit gördüm. Suyun altında bile şarjörü böyle boşalt bana mısın demiyor. Deli bir şey.
Beyler.
Asıl Irak'ta, Süleymaniye'de harp zamanı ben bir Walther bulmuşum. Yok böyle bir silah.
Beyler dedim.
Eski silahları öyle tabii abi ama ben sana Eşref dedemin nur içinde yatsın. Mekanı cennet olsun. Bir tane nagantı vardı abi. Silah o. Silah o.
Beyler dedim. İçim şişti tüfekten, silahtan, mermiden canım. Başka konuşacak konum kalmadı. Bir uyutmadınız ya.
Süleyman, hatırlar mısın abi?
Hı.
Biz Çatak'tayken böyle çok güzel, Şirin mi şirin bir buzağı vardı abi.
He ya, evet ya. Bir de o Tatvan kırsalında bir e, böcük vardı, antenleri vardı böyle böyle. Hatırladın mı sen onu ha?
Ha ha ha.
He he he. <laughs>
Çok komik.
Abi asıl hikaye bir tane şey vardı ya. Neydi o? At kestanesi ağacı abi. Ha?
Evet. Evet canım, bir de üzerlik otu vardı. Çok güzel bir arkadaştı. Kız.
Esma, Süleyman.
Ne oldu? Kontrole mi takıldık?
Silahını hazırla abi.
Osman dönelim.
Dönemeyiz Esma. Bunlar iki taraflı kontrol yaparlar.
Yanaş Osman Bey, yanaş. Onlardan korkan onlar gibi olsun.
Evelallah. Halis'in araba bu sefer gitti galiba.
Kimlikleri var. Tıraşlıyız he. İnin arabadan hepiniz.
Sen öyle diyorsan.
Dayı bana işaret ver.
Kimliğini ver. Diğerleri de insin. İn dedik sakallı. Kız da aşağı hemen.
Kız dedim pek iyi olmadı ya. Bence hanımefendi arabada kalsın.
Onun hanımefendi olduğundan ben çok emin değilim. Kimliğini ver.
Ben eminim.
Ne?
Ben eminim dedim.
Kimliğini ver. Hemen.
Uzman jandarma Osman Kanat. Ve bu senin hayatında gördüğün son kimlik.